Ve soracağız. Acaba Sayın Canikli'nin hesabına karşı Cumhuriyet Halk Partisi nasıl bir yanıt veriyor? O hesabı nasıl buluyor? Sayın Böke merhabalar.
Merhabalar Can Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hiç uzatmayacağım sözü. Hesabı okudum, bir özetle geçmeye çalıştım. Şimdi Sayın Canikli'nin hesabına Selin Sayek Böke ve Cumhuriyet Halk Partisi ailesi bu soruyu uzun müddettir soran bir siyasi parti olarak nasıl buldu, nasıl değerlendirdi?
Ee, şimdi Can Bey, esasında bir top çevirme oldu ve nasıl ki yüz yirmi sekiz milyar doları bir algıyı yönetmek için heba ettilerse, şimdi de yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını vermemek için top çevirmeye ve algı yönetmeye devam ediyorlar. Üstelik de bunu yaparken de kullandıkları siyasi dil, e, Türkiye'de, Türkiye'ye meselelerin özünü tartışmayı, e, neredeyse yasaklayan ve yok eden bir tavırla gerçekleşiyor. Sadece tartışmayı yasaklamıyor. Dikkat ederseniz sorunun kendisinin dile gelmesi, hatta billboardlarda veyahut da örgütlerimizin e, binalarından afişle e, göze gelmesinden de çok rahatsızlar. Çünkü hep algıyı yönetmeye dayalı bir iş yapıyorlar. Söylediklerinin hiçbir anlamı olmadığı için e, doğrusu e, Sayın Canikli'nin ifadelerine bir yanıt vermeye gerek yok. Baştan beri ifade ettiğimiz ne bizim? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nda, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda, hepimizin olan Merkez Bankası'nda dönüp baktığımızda şu anda ne kadar uluslararası rezervimiz var? Şu anda eksi kırk dokuz milyar dolarlık bir rezervimiz var. Eksi. Şimdi bu nasıl bu safhaya geldi? İşte on yıl içerisinde birikmiş olan yüz yirmi sekiz milyar dolarımız bu iktidar tarafından bir siyasi talimatla ve siyasi bir algı operasyonunu yürütebilmek uğruna yok edildi. Ve onun sonucunda Türkiye'yi esasında dışarıdan gelebilecek olası şoklara karşı, ekonomik şoklara karşı koruması için rezerv olarak tuttuğumuz, yani ülkenin ekonomisinin sigortası diye gördüğümüz rezervleri eksi düzeyine indirdiler. Şimdi bunun ekonomideki kırılganlığı çok arttırdığı ve esasında demokratik ve hukuk devleti içerisinde bu işlemler bir suç teşkil ettiği için telaşlılar. Telaşlı oldukları için de doğrusu yanıtlar bir bütün olarak hem kendi içinde tutarsız hem de gerçeklerden çok uzaksız ortaya çıkıyor. Hatırlayın, daha birkaç gün önceydi. A K P'nin genel başkan yardımcılarından bir tanesi e, böyle bir rezerv yok oluşu olmadı diye iddia etti. Onlar Merkez Bankası'nda duruyor dedi.
Doğru.
Ama ardı arkasına sonra başka A K P Genel Başkan Yardımcıları yo orada değiller, biz onlarla bir şeyler yaptık, onun da bir sonucu oldu diye açıklamaya giriştiler. Bu kendi başına zaten yaşanmış olan durumun gerçekliğini çok net ortaya koyuyor. İkincisi de bu sorunun soruluyor olmasından ve halk adına sorulması gereken her tür kürsünün ve e, esasında mecranın kullanılıyor olmasından rahatsız olup bunun Cumhurbaşkanlığına hakaret olduğu düşüncesinin ortaya çıkmış olması da bir itiraf niteliği taşıyor. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusu eğer Cumhurbaşkanına işaret ediyorsa bugünkü iktidarın gözünde ve o iktidarın talimatıyla iş yapıyor olan hukukun gözünde, o zaman açık ki yüz yirmi sekiz milyar doların nereye gittiğini bilen bir kişi var. O da A K P'nin genel başkanı. Bu itiraf edilmiş oluyor. Dolayısıyla baştan beri sorduğumuz soruyu bir kez daha sormalıyız diye düşünüyorum ve ısrarla biz sormaya devam edeceğiz. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar seksen üç milyon yurttaşın emek emek biriktirmiş olduğu ve bir şahsın değil, bir ailenin değil, bu ülkenin bütün vatandaşlarının ortak birikimi ve sigortası ve güvencesiydi. Nereye gitti? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Peki Sayın Böke, şimdi birazdan örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ve ilçelerinde asılı duran pankartların indirilmesine ilişkin il ve ilçe başkanlarından da bağlananlar olacak. Onlara da soracağız elbette neler yaşadıklarını ama bu sorunun örneğin bir binanın ön yüzünde, örneğin bir pankart olarak yasal olarak uygulanabilecek noktalarda asılması, sorulması sizce neden bir polis operasyonuyla ya da bir vinç operasyonuyla karşılık buluyor?
Çünkü bunun arkasında hakikaten kamu zararı yaratılmış olduğu, yani halkın zararına bir iş yapıldığı da bence kabul edilmiş oluyor. Yani çok açık ki öyle. Yoksa bir sorudan neden rahatsız olur yöneticiler? Eğer arkasında bir suç teşkil edecek bir şey yoksa, eğer burada ortaya verdikleri hesabın sonucunda kamuya, halka bir zarar yaratılmadığı ortaya çıkacaksa neden bir sorudan çekinsinler? Şimdi bu iktidarın değişmesi gerektiği açık ve değiştikten sonra, demokratik olarak değiştikten sonra ortaya çıkacak olan bizim kuracağımız hukuk devleti içerisinde elbette hesap sorulacaktır. Bu hesap sorma demokrasinin zaten olmazsa olmazıdır. Hesap sormaktan kastedilen esasında bu sorulardır zaten. Hepimizin olan birikim nereye gitti sorusudur. Bugün de biz o demokrasiyi yaşatmak adına zaten olmayan demokrasi içerisinde bu soruyu sorma ısrarımızı sürdürüyoruz. Ama demokrasi kurulduğunda ve hukuk devleti tesis edildiğinde elbette hukuk çerçevesi içerisinde herkes mutlaka Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının var olan parasının nereye harcandığının hesabını sorma hakkını çok daha özgürce kullanacaktır. Şimdi bu paniğin, telaşın sebebi biraz da bu. Çünkü bu yüz yirmi sekiz milyar dolar heba edildi. Ve heba edilirken de halka hiçbir getirisi olmadı.
Bir avuç, bir kez daha bir avuç imtiyazlıyı zenginleştiren, birilerine ucuza dolar satan bir tavır sergilendi. Hatırlayın, bu sürecin başlarında beş kırk beş düzeyindeydi. Şimdi sekiz yirmide dolar kuru. sekiz yirmide. Halk açısından üstlendiği maliyet ne halkın? Türk lirası değer kaybettiği zaman, yani kur böyle fırladığı zaman bu hepimize enflasyon olarak geri dönüyor. Dolayısıyla halk açısından bunun doğurduğu önemli sonuçlardan biri ağır hayat pahalılığı oldu. Yetmedi, bu uygulanan yanlış politikalar ve Türkiye ekonomisine duyulacak olan güvenin, güvencesi olan rezerv yok edilince faizler de fırladı. Zaten çok borçlu olan halk açısından ikinci üstlenilen yük de işte bu faiz artışı olmuş oldu. Üçüncü yük de, üçüncü yük de şu, bu gizlice yapıldığı için, yani örtülü araçlarla, arka kapı politikalarıyla, normalde döviz müdahalesi yaparken şeffafça açıklaması gerekirken hiç açıklamadan yapıldığı için ekonominin işleyişinin kurallı olduğuna dair ve keyfi değil, öngörülebilir bir geleceğin bizi beklediğine dair var olan güven kırıntıları, yani esasında zaten kırıntısı kalmıştı, tamamen ortadan kalktığı için ülkenin risk primi de artmış oldu. Bu da doğrudan vatandaş açısından ağır bir yük getiriyor. Nedir o? Ülkeye dair, ülkenin ekonomisine dair risk algısı bozulduğu zaman bu kadar dış borca bağımlı bir düzen içerisinde o bozulan risk algısı doğrudan faiz artışına yol açıyor. Doğrudan döviz kurunun artışına yol açıyor. Dolayısıyla hem yaptıkları uygulamalar ekonomik olarak sonuç doğurmuş oldu, hem de güveni ortadan kaldıran, öngörülebilirliği tamamen yıkan, olmayan şeffaflığın olmadığını çok net bir biçimde esasında tescillemiş olan bu tavır en nihayetinde risk primimizi arttırdığı için vatandaş açısından hem faiz hem döviz yükünü arttırmış oldu. Yani bu uygulama esasında pes dedirtecek. Hani e, hem faizin hem dövizin yükselebileceği e, hiç olmayacak bir sonucu doğurarak da bu iktidarın artık değişmesi gerektiği gerçeğini de bence bir kez daha ortaya koymuş oldu.
Sayın Böke, son olarak şunu sormak isterim. Adalet ve Kalkınma Partisi kurmaylarının açıklamalarını derlediğimde, şimdi önümde birkaç örnek var. Ee, örneğin dün çeşitli tartışma programlarını izlediğimde de genelde şu argüman kullanılıyor. O yüzden sormak isterim. Adalet ve Kalkınma Partisi cephesi böyle diyor. Siz ne diyeceksiniz diye. E, dedikleri şu. Şimdi Berat Albayrak'la ilgili suni bir gündem yarattı C H P. Aylarca tırnak içinde üzerinde tepindi. Sonra oradan bir sonuç alamayınca bu kez yüz yirmi sekiz milyar dolar sorusunu soruyor. Buradan nasıl bir siyasi beklentileri olunduğunu biz hesap edemiyoruz, bilemiyoruz vesaire gibi birbirine yakın bu şekilde cümleler kuruldu. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin vermiş olduğu bu yanıtlar size ne düşündürüyor, nasıl yanıt vermek istersiniz?
Eh, Türkiye'de şu anda on milyon yedi yüz bin kişi işsiz. Üstelik de işsizliğin artacağını biliyoruz. Türkiye'de şu anda resmi rakamlara göre enflasyon yüzde on altı, üreticiler için yüzde otuz bir maliyet enflasyonu ve gerçek enflasyonun bunların iki katı olduğunu biliyoruz. Türkiye'de şu anda KOBİ'ler sekiz yüz yetmiş dört milyar lira bankalara borçlu, vatandaş sekiz yüz altmış milyar lira borçlu. Türk lirası günden güne eriyor. Bu enflasyon baskısı olarak halka geri dönüyor. Faizler, riskler çok arttığı için yükseliyor. Bunların temelinde yatan ne? Halkı bu derece zarara uğratan, bu kadar ağır bir buhranı vatandaşa dayatıyor olan temel sebep ne? İktidarın kurduğu düzen. Bu düzeni sorgulamak ve düzeni değiştirme iddiamızı siyaseten büyütmeye devam etmek bizim kamu yararı güden siyasi anlayışımızın temelinde var zaten. Oysa kendi iktidarının devamı dışında herhangi bir kaygısı olmayanların vereceği yanıt işte ancak bu kadar olur. Bizim için bakanlık koltuklarına kimin oturduğunun hiçbir önemi yok bu düzen içerisinde. Çünkü bu düzende zaten tek kişi karar veriyor her şeye ve keyfi bir biçimde karar veriyor. Şunun hesabını vermek zorundalar. Bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti? Bu kadar insan işsizken, bu kadar insan borçluyken, bu kadar insan yoksulken, üstelik de pandemide, pandemiyle mücadele etmeyip insanları virüsle baş başa bırakmış ve günde üç yüze yakın vatandaşımız ölüyorken kim aldı, kaçtan aldı bu parayı ve nereye gitti bu paralar? Vatandaşa gitmediği belli. Bakın iddiaları şu, pandemide kullandık diyorlar. yüz yirmi sekiz milyar doların Türk lirasına çevirdiğinizde bugünkü değeri bir trilyonun üzerinde. Pandemi için vatandaşlara verdikleri doğrudan gelir desteğine kadar elli milyar ancak aşıyor. bir trilyon nerede? Birilerinin cebine aktarılmış olan elli milyar nerede? Tekrar ediyorum. Günde üç yüz kişi ölürken, tam kapanma yapmak gerekip yapmayırken, insanları işsiz bırakıp işsiz bıraktıklarının yükünü yine işsizlerin omzuna bırakırken, işsizlik sigorta fonunu kullanarak ve insanlara çare üretmek yerine dönüp sanki kendilerinin kurduğu düzen sorumlu değilmiş gibi algı yönetenler Türkiye'deki yıkımın sebebidir. Ama biz mutlaka, mutlaka işte bugün çok net bir biçimde gördüğümüz bu paralar nereye gitti sorusuna yanıt verilecek bir düzenin toplumsal talebini gerçeğe dönüştüreceğiz. Ve demokratik olarak ilk seçimde bu iktidarı değiştirip gerçekten bu soruların sorulabildiği, hesap verilen, şeffaf, kamu kaynaklarının halk için kullanıldığı, kamu yararı gözetildiği bir düzeni kuracağız. Türkiye'nin parası var.
yüz yirmi sekiz milyar dolar. İşte orada. O para bizim zamanımızda halk için kullanılacak. Türkiye'nin parası var. İşte varlık fonunda. Varlık fonu hazinenin yapılacak, bir ailenin değil. Türkiye'nin parası var. İşte bütçede. O bütçeden kamu zararı yarattığı bilinen döviz garantili projelerle bir avuç yandaşa aktarılıyor. Biz halka harcayacağız. Dolayısıyla bu düzeni değiştirme iş, e, iddiası halkta karşılık buldukça iktidarda böylesine algı yönetip hırçınlaşarak, kişiselleştirerek meseleyi yanıt verdiği sığ bir siyaseti Türkiye'ye dayatmaya devam edecek. Biz de değiştirme iddiamızı büyütmeye devam edeceğiz.
Sayın Böke, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Peki, sağ olun. Peki şimdi devam edeceğiz.